Çok hafif. Hatta bak bir tık da böyle bir oynatıyor hemen. Yani gidiş dediğim gibi muazzam üstü. Bak. Bir tık sadece arkası oynar. O normaldir. Zaten bunlarda viraja daha iyi girmek istiyorsanız gaz verirsiniz. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz ve bugün sizlerle birlikte dizel bir BMW almak, özellikle B47'den bahsedeceğiz. Ne kadar mantıklı 2025 yılı içerisinde bu videoda bunu konuşacağız. Altımızda da bunun güzel bir örneği olduğu için aslında her konuya böyle güzelce değinebileceğiz 220 dizel sayesinde. Şimdi videoyu uzatmıyoruz. Direkt videomuza geçiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bu tarzdan videoların devamı için videoya like atmayı lütfen unutmayın dostlar. Haydi bakalım videoya geçelim. Şimdi dostlar videomuza şu şekilde başlamak istiyorum. N47 ve B47'yi karşılaştırmak istiyorum en başında. Çünkü şu anda Türkiye'de 320 dizellerde N47 motorda bayağı fazlalıkta. B47 de var tabii ki. 420 dizellerde, 320 dizellerde. 2016'dan sonra B47'ye geçiş yapıyor. Bilmeyenler için söylemiş olalım. Şimdi bunların temel farkı nedir? Bundan bahsedelim birazcık aslında sizlere. Ben bu aracı almadan bunu inanılmaz fazla araştırdım dostlar. İşte bu iki motorun farkı nedir? İşte kroniklerinin farkı nedir diye bayağı bir araştırmış bulundum. Sizlere de şimdi anlatacağım. Şimdi N47 ünite daha eski bir ünite. Bu yüzden kronik sıkıntılar daha önce gelmeye başlıyor. Yani daha önceki kilometrelerde kronikle karşılaşmaya başlıyorsunuz. Örneğin 120, 130, 140 bin gibi kesinlikle bir zincir masrafınız, yağ pompası masrafınız oluyor. Buraya kesinlikle dedim ama yani şöyle, arabayı cidden sağlıklı kullanmayı seviyorsanız yani. Çünkü ne bileyim böyle 200 bin kilometrede hiç zincir değiştirmeyip bir sıkıntı yaşamayan arkadaşlar da var. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Ama dostlar bu işin gerçeği şudur ki eğer cidden sağlıklı yürütmek istiyorsanız 130-140 bin gibi N47 motor için konuşuyorum, zincirin değişmesi gerekiyor. Şimdi B47'ye bakalım. Yani şu anki aracın motoruna bakalım. Bu araçlarda ise dostlar zinciri neredeyse böyle 220 bin kilometreye kadar kullanabilirsiniz. Yani benim araştırdığım ve öğrendiğim bu şekilde oldu, en azından öyle diyeyim. Daha yeni nesil bir motorla geldiği için zincir daha sağlam yapılmış. Aynı zamanda bunların zincir konumlandırması da farklı diyebiliyorum. Motorun daha ön tarafında, yani daha ulaşılabilir bir tarafında yer alıyor zincir. Bu zaten apayrı ve ekstra güzel bir detay aslında bunlarda. Çünkü atıyorum zinciri değiştirmek istediğiniz zaman usta bunlardan bir tık daha az maliyet alıyor. Az işçilik alıyor yani. Bundan dolayı bu da iyi bir olay. Ama dedim asıl olay, asıl fark kilometrede ortaya çıkıyor. Yani bunların zinciri çok daha geç değişiyor N47'ye göre. Tabii ki dostlar buradaki tek olay zincir de değil aslında. Daha önce de söylediğim gibi yağ pompası değişkeni de var. N47 motorlarda yağ pompasını da dostlar değiştirmeniz gerekiyor. Yine bu zinciri değiştirdiğiniz kilometrelerde, yani 130-140 bin gibi Bunu da değiştirmeniz gerekiyor. Fakat bu motorda, B47 motorda yine bunu değiştirmenize gerek yok. Bunu hem Avrupa'daki insanlarla da konuşup hem de Türkiye'deki ustalara da sormuştum. Yani en azından böyle bir cevap almıştım onlardan. Bu yüzden size bunları şu an rahatlıkla aktarıyorum. Yine böyle bu videoyu izleyen ustalar olursa onlar da tabii ki yorum yapabilirler. Bakım masraflarından bahsetmek istiyorum. Hani bu araçların bakım masrafı ne oluyor diye merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü zaten bakıma illaki sokuyorsunuz yani ne alırsanız alın. Dostlar kabaca söylüyorum. Kabaca bunların bakım masrafı 100 euro 200 euro arasında değişiklik gösteriyor. Biz Bulgaristan'da yaptırmıştık. O yüzden euro cinsinden fiyatını söyledim ama Türkiye'de de buna benzer yani dizel BMW bakımı. Bu fiyatlara genellikle bakımı yaptırabiliyorsunuz, işçilik dahil. Ama ben yağı kendinizin almasını tavsiye ediyorum. Hani Liqui Moly olur veya kaliteli bir Motul olur. Mesela şu an bizde Motul var. Ve bizim usta Motul'ün de gayet iyi olduğunu söyledi performans olarak. Bundan dolayı bunu koyduk aslında. Liqui Moly ama birinci tercihiniz olsun. Biz de bir sonraki yağ bakımında çünkü Liqui Moly tercih edeceğiz. Bakım olayı dediğim gibi bu fiyatlara çıkıyor. Bakım olayı bence diğer araçlara karşılaştıracak olursak aslında çok benzer bir bakım maliyeti var. Öyle sizi aşırı üzmez bakım maliyeti dediğim gibi. Şimdi dostlar bir tık da performansından bahsedelim istiyorum aslında. Bu motor tam olarak böyle basınca giden bir motor ve hani torku çok yüksek bir motor. Özellikle 220d ile alacaksanız bakın N47'de olur, B47'de olur fark etmeksizin araba tork ve güç dengesi inanılmaz iyi oluyor. Bundan dolayı bastığınız zaman hani inanılmaz gidiyor araba. Çok hafif. Hatta bak bir tık da böyle bir oynatıyor hemen. Yani gidiş dediğim gibi muazzam üstü. Bak. Bir tık sadece arkası oynar. O normaldir. Zaten bunlarda viraja daha iyi girmek istiyorsanız gaz verirsiniz. Viraja böyle girdiniz. Baktığınız araba kayıyor önden. Gazı biraz daha basarsanız fark edersiniz zaten. Araba direkt kafayı böyle direkt içeriye doğru alır ve muazzam bir biçimde devam edersiniz. Bu yüzden kesinlikle buna da dikkat edin bunları kullanırken. Hepsi için geçerli. 320 dizel, 420 dizel, 220 dizel. Hepsinde bu böyledir. Şimdi dostlar biraz da aslında şunu konuşalım. 2025 yılında dizel bir araç almak ne kadar mantıklı? Bunu konuşalım. Yani ben bunu Türkiye genelinde konuşacağım. Türkiye genelinde bence hala dizel araba almak mantıklı. Neden mantıklı diye soracak olursanız dostlar, aslında bu tamamen ekonomiyle alakalı. Ya zaten bizim şu an yani biliyorsunuz yakıt fiyatlarını falan biliyorsunuz. Aracın az yakması harbiden çok büyük bir olay. Yani bu araç eğer gazlamazsanız şehir içinde çok rahat 800 kilometre falan geçiyor bir depoyla. 700-800 kilometre arası geçiyor. Ve hani dikkat etmeksizin bir kullanım Bundan dolayı aslında alabileceğiniz en mantıklı araçlardan bir tanesi diyebilirim. Böyle şehir içinde çok fazla yol yapıyorsanız, ki uzun yol yapıyorsanız da çok mantıklı. Çünkü bu araba nerede kullanırsanız kullanın, isterseniz gazlayın, her türlü bu araba az yakıyor. Gazlasanız bile 11-12'yi geçmeyen bir yakıt tüketimi var arabanın dizel olduğu için. Hani her şeye gelen bir araba bu yüzden. İşte viraja da gelir, normal performanslı her türlü sürüşe gelir. Hani bundan dolayı ben kullanım açısından hepsinin için konuşuyorum orada. Sadece 220 dizel için değil, 320'si de 420'si de aynı şekilde. Her kullanıma geldiği için performans yani direkt 10 üzerinden 10 bence. Şu anki ekonomiyle falan karşılaştırınca. Son olarak da dostlar bu aracı alırken, yani dizel bir BMW alırken nelere dikkat etmelisiniz? Özellikle bundan bahsedeceğim. Şimdi burada birkaç tane temel şey var. Zaten zincirden bahsettik, yağ pompasından bahsettik. Bundan dolayı bir kere kilometreye kesinlikle bakın. Alacağınız aracın kilometresine bir bakın. Kilometresinin doğruluğundan kesinlikle emin olun. Kilometre doğruluğundan emin olduktan sonra da şuna bakın dostlar. Atıyorum aracınız diyelim ki 100 ile 150 bin kilometre aralığında ve B47 motor. O zaman dostlar bu da o şekildeydi mesela. O zaman dostlar dinlemeniz gereken, hani yine de kontrol etmek için bir zincir sesi var. Zincir sesini gidin bir dinleyin. Arabayı çalıştırıyorsunuz dostlar. Hatta onun detaylı videosunu çekerim size durunca nasıl bir ses geldiğini. Şu an bundan gelmiyor ama koyarım yani. Nasıl dinlemeniz gerekiyor onu da söyleyeyim. Arabayı çalıştırdınız dostlar. Çalıştırdıktan sonra ilk saniyelerde böyle sanki böyle bir kuş ötüyormuş gibi bir ses gelecek. Onun sesini dediğim gibi koyarım bulabilirsem eğer. Öyle bir ses geliyorsa B47 motor bile olsa, kilometre bu aralıklarda bile olsa uzak durun. Çünkü zincir masrafı gelmiştir. Ya da çok iyi bir indirim isteyin adamdan. Alacağınız arabayı yani ucuz alın, sonra kendiniz değiştirin, içiniz rahat olsun. Aracınız diyelim ki dostlar 200 bin kilometrede olsun. Bu sefer artık kesinlikle adama direkt şunu söyleyin, hatta bu zincirin değişmiş olması lazım. Siz değiştirdiniz mi deyin yine. Aslında aynı mantık geçerli. Ve adam eğer değiştirmediyse, çünkü 200 bin gibi artık zincirin kesin değişmesi gerekiyor B47 bile olsa. Bundan dolayı deyin ki abi de hani ben de bu arabayı almak istiyorum. Tabii beğendiyseniz arabayı diyorum. Arabayı almak istiyorum ama siz hani arabayı beğenmeme rağmen işte zinciri değiştirmemişsiniz. Bunu değiştirirseniz arabayı alacağım deyin. Yani bunları söyleyin adama. Bunlar ayıp değil yani. Olması gereken şeyler zaten. <clears throat> Araba dostlar zaten 200 binin üstündeyse zincirin kesin değişmiş olması gerekiyor. Yani bunu söyleyin. Bu imkansız değişmemiş olması. Değiştirsin yani abi. Öyle bir şans yok. Direkt onu söyleyeyim. Şimdi bir de N47 için konuşalım. Çünkü bu videoyu onu ikisi üzerinde özelleştirdik dostlar. Dostlar N47 motor için de söyleyeceğim şey şu olur kesinlikle ve kesinlikle. Araç daha böyle 140 binde falan zincir değişmiş olsun. Çünkü bu zincirin değişmemesi motor içi parçalara da zarar veriyor. Bundan dolayı zincirin kesinlikle değişmesi lazım ya bu kilometrelerde. Ona özellikle N47'de daha da çok dikkat edin. Düşük kilometre dahi olsa dostlar.
Kesinlikle atlanmaması gereken bir detay N47 için. Zaten bu kilometrelerde değişmesi gerektiğini söyledim. Yağ pompasına da kontrol ettirin özellikle. Onun dışında yine motor içerisinde bir terleme var mı buna bakabilirsiniz. Motorun iç kısmına doğru eğilip de. Şimdi hatta ben sizlere o görüntüleri de göstermek istiyorum. Aracı bir uygun bir yere çekeyim. Sizlere ben bunların da görüntüsünü göstereyim. Hani motor içinde bir terleme var mı, nasıl bakarsınız falan filan diye. Hepsini sizlere göstereyim. Sizin de bu konuda tam bilginiz olsun dostlar. Evet dostlar, şimdi sizlere hemen motorun içine çekiyorum. Bakın motorun içinde tam olarak bakmanız gereken yer şu kısım. Şu an motor çok sıcak olduğu için yaklaşamıyorum ama şu kısım motor bloklarının oraya bakacaksınız ve bakın şöyle bir netleyeyim. Oraya bakacaksınız ve orada herhangi bir yağ akıntısı var mı diye bakacaksınız. Bakın bu şekilde tertemiz olması gerekiyor. Motor bloğunun iç kısmı dediğim gibi. Şimdi sizlere ilk önce o cik cik sesinin hangi devirlerde en çok geldiğini göstereceğim. Dediğim gibi zincir ötme sesi en çok ilk motoru çalıştırdığınız bir 5-10 saniye gelir. Videoda onu zaten söylemiştim. Bir de dostlar bakın şimdi şöyle gaza verdiniz, tamam mı, böyle bak. Çok ufak dokunuyorsunuz. Tam şuralarda, tamam mı? Normalde camı indirirsiniz bak şuradan. Camı indirirsin. Şuradan şöyle bakarsın. Bak. Şu devirlerde dostlar böyle cik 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 böyle bir ötme sesi gelir. Bu devirlere dostlar kesinlikle bir bakın. 1400 devirler, 1200 devirler, 1300 devirler. Gaza böyle çok azıcık dokunun ve bu devirlerde böyle bir ötme sesi gelir. Burada gelir dediğim gibi motoru ilk çalıştırınca gelir. Eğer zincirin durumu kötüleşiyorsa. Bir de dostlar şimdi vites ilk kavramayı yapıyor ya, birinci viteste örnek veriyorum. Araba mesela bak onu da göstereyim. Dostlar D'yi aldınız, arabayı kaldırdınız. Birden 2'ye geçtiği yer tam burada. O zincir orada da çok fazla öter dostlar, bilginiz olsun. Bu olaylara inanılmaz dikkat edin. Evet dostlar, kısacası dikkat etmeniz gereken olaylar bütünü bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı dediğim gibi lütfen unutmayın. Ayrıca like'larsanız da videoyu çok sevinirim. Yakın çevrenizde de paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.